Rüyanızda iki yıl önce sizin yanınızdan ayrılan arkadaşınızı gördüğünüzü görüyorsunuz ve bu rüyanızda bu arkadaşınız sizin yanınıza geldiğini, sizin yanınıza geldikten sonra özür dilediğini ve tekrar sizle konuşmak istediğini rüyanızda görüyorsunuz. Ama bu rüyanızda bu kişiyle konuşmadığınızı ve bu arkadaşınızın yanından ayrıldığınızı görüyorsunuz. Bu gördüğünüz sembolik olan rüyada iki sene önce gördüğünüz bu arkadaşınız gelecek günlerinizde tekrar sizle karşılaşırsa ve yürüdüğünüz yolda tekrar sizin karşınıza çıkarsa bu kişiyle konuşmamanızı ve bu kişiyle tekrar arkadaş olmamanızı size anlatıyorlar. Bu kişinin nasibiniz olan bir kişi olmadığını ve bu kişiyle konuşmamanızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.